Ama sırf mülk var diye bir adamın elinde Allah Azze ve Celle ona hiçbir şekilde değer vermez. Allah'ın yanında dünyanın bir değeri var mıdır? Dünya hayatının Allah'ın yanında bir değeri var mıdır? Dünyanın değeri yoksa dünya ehlinin Allah'ın katında niye bir değeri olsun? İ'lemu ennemel hayatu dunya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. Bilin ki dünya hayatı ancak diyor Allah Azze ve Celle oyundur, alıkoyucu bir eğlencedir, süstür, birbirinize hava atma vesilenizdir. Tefâhurun beynekum ve tekâsurun fil emvâli vel evlâd. Ve çocukları ve malları arttırmadır. Peki misali neye benzer bunun? Kemeseli gaysin a'cebel kuffara nebatuhu thumme yehicu feterahu musfarran thumme yekunu hutama. Onun misali ya burada kafirden kasıt çiftçi de olabilir, kafir de olabilir. Kafirleri çok hoşuna giden bitkinin misali gibidir. Sonra bir rüzgar eser, o sararır. Sonra ise dökülür, toz gibi olur diyor Allah Azze ve Celle. Hani bir bahçe düşünün. Bahar ayında insan gözünü alamaz ondan. Böyle bir güzellik vardır. Sonra sonbahar gelir, rüzgarlar esmeye başlar, yapraklar sararır. Sonra kışın gelirsin, o bahçe sanki hiç yokmuş gibi bir daha dönüp ona bakmazsın bile. Dünya hayatı da aynen böyledir diyor Allah Azze ve Celle. Bitti mi peki? Bitmedi. وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانٌ. Ahirete gelince onda şiddetli bir elim verici bir azap ve öte taraftan Allah'ın bağışlaması ve Allah'ın kullarından razı olması vardır. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı aldatıcı, alıkoyucu, engelleyici bir şeyden başka değildir. Bir başka bir şey değildir diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın yanında dünya bu. Yani Allah Azze ve Celle dünyayı yerin toprağın altından bitirip sonra da sararttığı ve yok ettiği dünya gibidir diyor Allah Azze ve Celle. Bel tu'thirûnel hayâte dünya vel âhiretu hayru ve ebkâ. Bilakis siz insanlar dünya hayatını tercih ediyorsunuz fakat ahiret hem daha hayırlıdır hem de ahiret daha kalıcıdır, baki olandır. Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. Şu dünya hayatı oyun ve eğlenceden başka hiçbir şey değildir. وَاِنَّ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. Asıl hayat, asıl canlılık ahiret hayatıdır. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Keşke insanlar bilselerdi diyor Allah Azze ve Celle, bu hakikatin farkına varsalardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor hadis-i şerifte لَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا تَعْدِلُ عِنْدَ اللّٰهِ جَنَاحَ بَعُودَةٍ مَا سَقَى مِنْهَا كَافِرٌ شُرْبَةَ مَاء. Eğer dünyanın Allah katında sivrisineğin kanadı kadar bir değeri olmuş olsaydı, kafir ondan bir bardak su içemezdi. Yani bir içimlik, bir yudumluk suyu dahi içemezdi. Bu dünyanın Allah katındaki şeyidir, değeridir. Dediğimiz gibi dünyanın Allah katında bir değeri yoksa ehli dünyanın zenginlik verilenlerin de Allah katında aynı şekilde bir değeri yoktur.